O kendine geliyor. Helen, iyi misin?
Helen. Helen yanındayız. Helen beni duyuyor musun?
Ah Zenon. Sen misin? Ne oldu öyle?
Bilmiyorum Helen. Bir şey bizi aşağı çekti ve burada uyandık. Herkes iyi, sen de iyi olacaksın, korkma lütfen.
Zenon, Kaili bölgeyi keşfetmek için ileriye gitti. Ona beklemesini söyledim ama o her zamanki gibi kara büyücülerin yalnız hareket etmesi gerektiğini falan hatırlattı. Ayrılmadan önce bu tılsımlı kolyeyi bıraktı. Bize rehberlik etmesi için. Onun sesini bu kolyeden duyabiliyoruz. Sanki karanlığın ötesinden fısıldıyormuş gibi.
Ne? Neden izin almadan yanımızdan ayrılıyor? Ver şunu.
Kaili'nin karanlığı kendi silahı olarak kullandığını unutmayalım. O her zaman bir adım önde. Ama bu sefer daha büyük bir şeyle karşı karşıya olabiliriz.
Kaili, görüş açımızda değilsin. Beni duyabiliyor musun?
Burası bir geçit mağarasına benziyor. İlerledikçe sıcaklık artıyor. Kuzey-güney yönünde yirmi tünel var. Henüz bir tehlike yok. Batı tarafında on ikinci tünelde kırmızı bir ışık görüyorum. Oraya doğru yaklaşacağım.
Hayır, daha fazla ilerleme ve bekle. Yanına Norman'ı gönderiyorum.
on ikinci tüneldeki kırmızı ışığa yaklaşıyorum. Sıcaklık daha da artıyor.
Olumsuz Kaili, harekete geçme veya hemen geri dön. Emre cevap ver.
Her yerden lav akıyor. Burayı sanki tanıyorum.
Kaili, harekete geçme.
İçeride büyük bir oda ve iki tarafında kapılar var.
Kaili, harekete geçme ve Norman'ı bekle. Hemen cevap ver.
Bizi duymuyor.
Kaili, bizi duyuyor musun? Bu sana son uyarı. Kaili! Kaili!
Bu böyle olmayacak. Ben yanına gidiyorum.
Norman, Rulan. Hemen en son bahsettiği tünel odasına doğru gidin. Helen ve ben arkanızdan geliyoruz. Hızlı olun.
Helen, daha hızlı gitmemiz mümkün mü?
Hallettim.
Kaili sen iyi...
Yere yatın! Yere yatın!
Bu da ne?
O yaratığın ne olduğunu çok iyi biliyorum. Daha önce onlardan bir tanesine hizmet etmiştim. Amacına ulaşmadan asla durmaz.
Bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Yardım edin. Hiçbir şey göremiyorum.
Roland, iyi misin? Norman, hemen Bless bas!
Norman, sağına bak. Norman!
Geber iblis. Beni baştan çıkaramazsın.
Bir tane daha geliyor. Bir tane daha geliyor.